Evet değerli dostlar, geldik elli üçüncü dersimize. Eyüp Hoca'dan T Y T Türkçe Video Ders Kitabı konu anlatımı ve soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizle birlikte cümle türleri konusunu, aslında cümle konusunu tamamlamış olacağız. Bölüm sonunda üç tane testimiz var. Onlar ellerinizden öper. Onların çözümünü de yapacağız ama size birkaç gün müsaade vereceğim. O soruları çözün, yapamadıklarınız üzerine düşünün diye. Sonra burada buluşacağız. Birlikte o sorulara tek tek bakacağız. Haydi şimdi ben notlarımı çağırıyorum. Anlamlarına göre cümle türlerindeyiz. Siz de kitabınızı ayarlayın. Dersimize başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. elli üçüncü derse geldik. Anlamlarına göre cümle türleriyle birlikte cümle türleri konusunu artık tamamlıyoruz. Değerli dostlarım, bu kitabı İşler Kitabevi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. Oradan da temin edebilirsiniz. Haydi hemen dersimize başlayalım. Şimdi son başlığımız kaldı artık. Anlamlarına göre cümle türlerine bakacağız ve bitireceğiz. Olumlu, olumsuz, soru cümlesi, ünlem cümlesi, emir cümlesi, haber cümlesi, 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 cümlesi gidiyor aslında. Ama bizim için burada önemli olan olumlu ve olumsuz cümleler. Biraz da soru cümlelerinde ufak bir detay var. Onu vereceğim. Bizim için yeterli. Ünlem, ünlem cümlesini falan kaçırmazsınız herhalde. Eyvah işte çocuk düştü örneğin. Mesela nedir? Ünlem cümlesidir gibi. Biz daha çok olumlu ve olumsuzda duracağız. Şimdi olumlu demek hocam en başta şunu söyleyelim. İyi şeylerden, güzel şeylerden, böyle çiçeklerden, böceklerden bahseden cümle demek değildir. Olumlu cümle, karşımızda bir eylem cümlesi varsa, bahsi geçen eylem lanet bir eylem bile olsa, gerçekleşmişse, gerçekleşme yolundaysa, gerçekleşecekse olumlu cümledir. Çocuk balkondan düştü, kolunu kırdı. Düştü, kırdı. Ama hocam yazık olsun, yazık mazık oraya bakmıyoruz. Düşmüş mü düşmüş, kırmış mı kırmış. Babası onu dövdü. Hocam döv, olum, bak olumlu, dövmüş, olay gerçekleşmiş. Eylemin kötülüğüne, iyiliğine bakmıyoruz. Gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz, tamam mı? Ha karşımızda bazen isim cümlesi olur. İsim cümlesinde bir şey gerçekleşmez artık, orada bir şey gerçekleşme durumu yoktur ama bahsi geçen bir şey vardır orada. O bahsi geçen şey yine lanet bir şey bile olsa, kötü bir şey bile olsa, varsa, mevcutsa, oradaysa olumlu cümle. Bir cümlede bunun tam tersi olursa olumsuz cümle diyoruz. Yani eylem gerçekleşmiyor, gerçekleşmeyecek. Ya da bahsi geçen şey orada yok. Tamam.
Ha nedir? Yükleme bakarsınız. Yüklemde yok, değil, sı, siz, mema gibi ekler ya da sözcükler görürsünüz. Bakın dostlar unutmayın. Bunlar cümleleri sadece yapıca ve biçimce olumsuz yapar. Yapıca ve biçimce. Ve yapı ve biçim kısmı soru kökünde özellikle istenmediği müddetçe bakılmayan şeylerdir zaten. Özellikle istenecek o zaman bakacaksın. İstenmediği müddetçe biz sadece cümlenin anlamına bakarız. Eylem gerçekleşmiş, gerçekleşiyor, gerçekleşecekse olumlu. Bahsi geçen şey var, mevcut, oradaysa olumlu. Şunlar özellikle bizim hani soru bunu bizden isterse bakarız. Bunlar eğer varsa deriz ki yapıcı olumsuz, biçimci olumsuz. Bunlar sadece bunu sağlıyor. Dikkat edelim. E gelin örneklere bakalım. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi akşam size gelmeyi düşünüyoruz. Seninle birlikte şöyle kafa dinleyeceğimiz bir yere gitsek. Şimdi bu iki cümleye dikkat. İkisi de fiil cümlesi. Düşünme eylemi gerçekleşme yolunda mı? Gerçekleşiyor. Gitsek, gitme eylemi gerçekleşme yolunda mı? Gerçekleşiyor. Peki cebimde bugünü çıkaracak para var. Var mıymış? Mevcut muymuş? Evet. Dedem ben çocukken ölmüş. Ölme eylemi gerçekleşmiş mi? Evet, gerçekleşmiş. Para ve din insanların tarih uğruna savaş yaptığı büyük en büyük olgudur. Olgu muymuş? Mevcut muymuş? Evet. O zaman bu cümleler hocam hemen kenarına not alalım. Anlam bakımından, anlam bakımından olumlu cümlelerdir. Şimdi bu cümlelere bir de şu açıdan bakmanızı istiyorum. Bu cümlelerde biraz önce gördüğümüz şu değil sözcüğü, yok sözcüğü, mema olumsuzluk eki, sız olumsuzluk eki var mı? E bakıyorum temel cümle kısımlarına. Yok hocam. Yoksa eğer bu cümleler biçim bakımından da olumlu cümlelerdir. Çünkü şunların varlığıdır cümleyi biçimce olumsuz yapan. Örneğin bak, onu sevmiyor değilim. Sevme olumsuzluk eki değil sözcüğü. Vermiyor değilim. Verme olumsuzluk eki değil sözcüğü. Yapılmaz, mezmaz bak olumsuzluk eki. Bak mesela bu üç cümleye biçim bakımından direkt olumsuz diyebilirsin. Olumsuz ama anlamına bakacağız. Onu sevmiyor değilim. Yani seviyorum. Sevme eylemi gerçekleşme yolunda. Bu konuda ona hak vermiyor değilim. Yani hak veriyorum. Hak verme eylemi gerçekleşme yolunda. Bu parayla neler yapılmaz? Yani her şey yapılır. Yapma eylemi gerçekleşme yolunda. O zaman bu cümleler anlam bakımından olumludur hocam. Olumlu. Şimdi dikkat bak. Şimdi dikkat. Hocam şu son üç cümlenin anlamı olumlu mu? Olumlu. Biçimi olumsuzdu. Geç orayı. Anlamı olumlu mu? Evet. Yukarıdakilerin hem anlamı hem biçimi olumlu ama şu anlam kısmı olumlu mu? Evet olumlu. O zaman bunların hepsinin karşısına olumlu cümle yazacağız. Bu cümleler olumlu cümledir. Çünkü anlamı olumlu. Bir cümle olumsuz mu, olumsuz, olumlu mu anlamına bakılarak, bakılarak karar verilir. Konuşamadım bir türlü.
Anlama bakıyorsunuz. Yani şu yapıca olumsuzluk falan filan, soru kökü bunu bizden isterse birazdan örneğini göreceğiz zaten. Sorunun nasıl karşımıza çıkacağını göreceğiz. Örneklere devam edelim. <clears throat> Zaman hiçbir zaman yerinde saymaz. Sayma eylemi gerçekleşmeme yolunda. Sıcak havalarda ders çalışmayı hiç sevmiyorum. Sevme eylemi gerçekleşmeme yolunda. Lütfen bugün bir daha beni aramayın. Arama eylemi gerçekleşmesin yolunda. Ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bilmek eylemi gerçekleşmeme yolunda. Altı gün yaşamaz dedikleri adam ölmedi. Ölmek eylemi gerçekleşmedi bakın. Gerçekleşmedi. Dolayısıyla bu cümleler, bu cümleler anlam bakımından olumsuz cümlelerdir. Olumsuz. Siz daha güzel yazın tabii. E şimdi hocam bak yükleme dikkat et. M M A olumsuzluk eki. M M A olumsuzluk eki. Yine öyle, yine öyle, yine öyle. E bu M M A neyi sağlıyordu? Biçimce olumsuzluğu sağlıyordu. Yüklemde bunu görmem benim için yeterli. O zaman bu cümleler hem biçimce yapıcı olumsuz hem de anlamca olumsuz. Gelin şimdi şu cümlelere bakalım. Ne sevenim var ne soranım. Ne demek istiyor? Sevenim de yok, soranım da yok. Yani mevcut değil. Bu konuşmalardan sonra inanabilirsen inan. Yani inanamazsın gibi bir anlam çıkıyor. İnanmak eylemi gerçekleşmeme yolunda. Ulan günde bin soru çöz de göreyim diyen bir adam ne demek istiyordur? Çözemezsin. Çözme eylemi gerçekleşmeme yolunda. E o zaman bu cümleler anlam bakımından hocam olumsuz cümlelerdir. Peki şimdi sorarım size. Temel cümleler kısmına baktım. Herhangi bir memasız, siz, yok, değil. Bunlardan biri var mı? Yok. E o zaman bu cümleler biçimce olumlu cümlelerdir. Çünkü biçimi olumlu, olumsuz yapacak herhangi bir şey yok. Peki şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Anlamı olumsuz olduğuna göre bu cümlelerin tamamının bunlar karşısına şuraya şöyle yazabilirsiniz. Olumsuz cümlelerdir. Çünkü anlamları olumsuz hocam. Anlamları olumsuz. Şimdi bir uyarımız var. Bu olumlu ve olumsuz olma dışında soru cümlesi, ünlem ve emir cümlesi gibi cümleler de var. Biz tabii soru cümlelerini birazcık ele alacağız. Çünkü soru cümlelerinde cevap isteyen soru cümleleri var. Bunlara gerçek soru cümlesi, cevap istemeyenleri var. Bunlara da sözde soru cümlesi diyoruz. Nasıl yani? Sence sınava yeteri kadar çalıştın mı? Evet, cevap istiyor. Mutluluk sence istediğin her şeye sahip olmak mıdır? Evet, cevap istiyor. Bunları bana nasıl söylersin? Ha, yani söylememelisin gibi bir anlam var. Cevap istemiyor. Ben onun ne mal olduğunu bilmez miyim? Bak bilirim, yani cevap içinde saklı zaten. Ne gideceğim onun yanına? Bunda soru falan zaten yok. E o zaman şu iki cümle gerçek soru cümlesi çünkü cevap istiyor. Bu üç cümle sözde soru cümlesidir çünkü cevap istemiyor. Evet, bak şimdi işte soru bu.
Ne diyor? Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Şu ifade olmasaydı, şu ifade zaten biz direkt cümlenin anlamına bakacaktık. Olumlu mu, olumsuz mu? Biçimce olumlu dediğine göre bak şimdi hocam, inandım, karşılaştık, karar verdi, istedim, uyarır. Yüklemlere baktım hızlıca. Yüklemlerin hiçbirinde zaten biçimi olumsuz yapacak mema, sız, siz değil, yok. Bunlardan hiçbiri yok. Demek ki bu cümlelerin hepsi biçimce olumlu cümle. Şimdi anlama bakalım. Söylediklerine ben de inandım. İnanma gerçekleşmiş. Onunla iki gün önce durakta karşılaştık. Karşılaşma gerçekleşmiş. Son anda bizimle gelmeye karar verdi. Karar vermek gerçekleşmiş. Böyle olacağını ben istedim sanki. Yani istemedim hocam, istemedim. Bak istemek eylemi gerçekleşmeme yolunda. Cevabımız bu. Annem hata yaptığımda beni uyarır. Uyarma eylemi gerçekleşme yolunda. E dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki Ö S Y M gibi eski konularımızı da bir hatırlayalım. Bu cümleyle ilgili hocam hangisi söylenemez diyor. Yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir. Tarihimizde önemli bir konuma sahip olan Kurtuluş Savaşı dönemin bazı edebi ürünlerine yansımış ve kimi eserlerin de konusunu teşkil etmiştir. Şimdi burada V bağlacıyla bağlanmış iki cümle var. İki cümlenin de yüklemi sonda olması lazım. Bu tip genel durumlarda, yani sana sıralı ya da bağlı cümle için kurallı cümledir diyorsa, fiil cümlesidir diyorsa iki yüklemin de buna uyması lazım, unutma. E iki yüklem de cümlenin sonunda, dolayısıyla tamam. Yapısına göre birleşik iki cümleden oluşmuştur. Şimdi bu cümlenin tamamı için birleşiktir deseydi yanlış derdik. Çünkü bu cümle bağlı cümle. Ama ne diyor? Yapısına göre birleşik iki cümle. Yani V'den öncesi de V'den sonrası da birleşik olacak. Tarihimizde önemli bir konuma sahip olan, evet burada bir fiilimsi gördüm. Kimi eserlerin de konusunu teşkil etmiştir. Hocam V'den sonraki cümlede herhangi bir fiilimsi var mı? Yok. Dolayısıyla ikisi de birleşik cümledir ifadesi yanlış. Anlamına göre olumlu. Bak ikisinin de olumlu olması lazım. Yansımış olumlu, teşkil etmiş olumlu. Fiil cümleleri. E bakalım yansımak, teşkil etmek. Doğru. Bağımlı bağlı cümledir. Şimdi bağlı cümledir çünkü bağlaçla bağlandı. Peki bağımlı mı? Yani öge ortaklığı var mı? Yansımış yüklem. Yansıyan ne? Tarihimizde önemli bir konuma sahip olan Kurtuluş Savaşı özne. Kimi eserlerin de konusunu teşkil etmiştir. Teşkil eden ne? Tarihimizde önemli bir konuma sahip olan Kurtuluş Savaşı. Özne iki cümle için ortak. Hocam sadece özne mi olur? Hayır, yüklem, nesne, herhangi bir öge ortaksa zaten bağımlı olur. Bağlı olması bağlaçla bağlanmasıydı. Evet, bu da doğru. Cevabı zaten bulduk. Cevap B seçeneği olacaktır.
Peki bir sorumuz daha var yine Ö S Y M gibi. Hangisi söylenemez? Birinci cümle birleşik yapılıdır. Pencerem açık uyumuştum hava sıcak olduğu için. Evet, fiilimsiyi gördüm, doğru. İkinci cümle devrik fiil cümlesidir. Genzimi yakan bir kokuyla uyandığım sabahleyin. Yüklem sonda değil hocam. Tamam, devrik uyanmak fiil doğru. Üçüncü cümlede özne görevinde bir yan cümle. Bakalım, sokaktan bağıran, ağlayan kadın ve çocuk sesleri geliyordu. Geliyordu yüklem. Gelen ney? Bağıran, ağlayan kadın ve çocuk sesleri özne. Öznenin içine bak, bağıran, ağlayan, içinde fiilimsiler var. Dolayısıyla doğru. Dördüncü cümle anlamca olumsuz, biçimce olumludur. Bak özellikle sorduğuna göre bakacağız artık. O zaman anladım kötü bir şeyler olduğunu. Anladım, anladım. Biçimce olumlu mu? Olumlu. Anladım, anlamadım demiyor çünkü. Peki anlamca olumsuz mu? E anlamış. Eylem gerçek. Ama hocam kötü bir şeyler diyor. Desin, desin. Allah aşkına desin, bırak. Anladım diyor bak, anladım. Anlama eylemi gerçekleşmiş. Gerçekleştiğine göre anlamı da olumlu. Biçimi zaten olumlu. Orada memasız siz zaten göremedik. Cevabımız bu. Beşinci cümle bağımsız sıralı cümledir. Pencereye koştum birinci cümle. Karşı binayı kızıl alevler sarmıştı ikinci cümle. E peki iki cümlenin ortaklaşa kullandığı bir öge var mı? Yüklemler farklı, özneler farklı, her şey farklı. Dolayısıyla bağımsız. Sıralı dedik çünkü virgülle bağlandı. Tamam. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet, bir sorumuz daha var. Bayağı doyduk soruya ama üç tane test var konu sonunda bak. Onları mutlaka çözmelisiniz. Çıkmış sorulardan oluşan testler bunlar. Dikkat. Bu cümleyle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Evet, yan cümle dolaylı tümleçtir. Hemen bakalım. Kitap daha önce hiçbir yerde yayımlanmamış yazarın günlüklerinden, ölümünden derlenmiş yazılardan oluşuyor. Oluşuyor yüklem. Oluşan ne? Kitap, özne. Neyden oluşuyor? Daha önce hiçbir yerde yayımlanmamış yazarın günlüklerinden ve ölümünden derlenmiş yazılardan dolaylı tümleç. E duyan gelmiş bak, sıfat fiil var, sıfat fiil var değil mi? Evet, yan cümle dolaylı tümleçtir, doğru. E, yapıca birleşiktir. Evet, fiilimsiler var, doğru. Bağımlı sıralı cümledir. Oldu mu şimdi? Yer mi Anadolu çocuğu? Bu cümle tek yüklemden oluşuyor. Dolayısıyla tek cümle var burada. Bu sıralı ya da bağlı olamaz. Bağımlı sıralı falan filan geç bunu hocam. Biçimce olumlu oluşuyor. Evet. Anlamca olumsuz. E oluşuyor. <laughs> Oluşmuyor gibi bir anlam çıkmıyor ki. Oluşma eylemi gerçekleşme yolunda. Dolayısıyla biçimce ve anlamca olumlu bir cümle bu cümle. Dolayısıyla bunu da söyleyemiyoruz. Biz yanlışları arıyorduk. üç ve dört değil mi? Evet, cevabımız da E seçeneği Evet, bir sorumuz daha var. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öge dizilişi, özne, zarf tümleci, belirtili nesne, yüklem. Ünlü kalem ustasının hayatı hakkında fikir edinmek isteyenler zahmet edip eserlerini okusunlar. Okusunlar yüklem. Okuyacak olan kim? Ünlü kalem ustasının hayatı hakkında fikir edinmek isteyenler özne. Nasıl okusun? Zahmet edip okusun. Zarf tümleci. Neyi okusun? Eserlerini, belirtili nesne. Dolayısıyla bu doğru. Birleşik yapılı bir cümledir. Evet, şurada edinmek diye bak bir fiilimsi gördüm. Edip diye de bir tane gördüm. Tamam. Birden fazla yan cümlesi vardır. Evet, edinmek bir, edip iki. Yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Okusunlar, okumak fiil cümlesi. Yüklemin yerine göre kurallı, evet kurallı. Anlamca olumsuz. E okusunlar diyor. Okuma eylemi gerçekleşme yolunda. Olumsuz olmaz. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, tüm destekleriniz için ya da en azından yorumlara bir teşekkür ederim. Zor olmasa gerek dostlar. Sağ olun, var olun. Şimdi kitabımızın sonunda üç tane test var. Çıkmış sorulardan oluşan. Hem cümlenin ögeleri hem cümle türleri, bir de bazı bazı böyle kar-, karma dil bilgisi soruları var testin içinde. Bu üç testi çözüyorsunuz. bir, iki. Kendi kitabınızdaki cümle türleri, ögeleri bitirdiniz zaten. Cümle türleriyle ilgili çözülmemiş soru kalmasın lütfen. Bitirin. Yapamadığınız soruları hocalarınıza sorun. Keşke bana sorabilseniz. Yan yana olsak. Ee, ya da video çözümüne bakın. Yani anlamaya çalışın. Niçin yanlış yaptığınızı. Ya kimi öğrenciler var. Kontrol edip kapatıyor, geçiyor. Niçin yanlış yaptım? Kafa yormuyor soruya. Kimisi var hiç kontrol etmiyor. Çözüyor, kapatıyor kitabı. Ya hangisi doğru, hangisi yanlış bir bak Allah aşkına. Yoksa o testi çözmenin ne anlamı var? Neyse, çenem düştü. Kendinize iyi bakın. Size birazcık müsaade zaman veriyorum. Bu dediklerimi yapın mutlaka. Bir sonraki dersimizde üç testimizin çözümleriyle sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.